Öğle uykusu. Öğle uykusunun şaşırtan yedi faydası. bir. Belleği güçlendirir. Bir çalışmada düzenli olarak on, yirmi ve otuzar dakika uyuyan kişilerin takip eden iki buçuk saat içinde bellek performanslarının arttığı görülmüştür. yirmi dakikadan fazla uyuyanlarda sersemlik hali gözlenirken on dakika kestirenlerde hızlı bir bellek artışı gözlenmiştir. Diğer çalışmalar da bu bulguyu desteklemiştir. iki. Kan basıncını düşürür. Journal of Applied Psychology'de yayınlanan bir makalede öğle uykusunun kalp damar hastalıklarından ölüm oranını yüzde otuz yedi oranında azalttığı gösterilmiştir. üç. Sinirlerinizi yatıştırır. Berkeley Üniversitesi'ndeki bir araştırmada da doksan dakikalık bir öğle uykusunun kişiyi sakinleştirebileceği bulunmuştur. Çalışmada katılımcıların saat akşam altıdaki duygu durumları ölçülmüş ve öğle vakti doksan dakika R E M uykusu uyuyanların uyumayanlara göre daha az korku, sinir ve mutsuzluk hali taşıdığı tespit edilmiştir. dört. Dikkati artırır. Aslında çok şaşırtıcı olmasa da Ulusal Uyku Kurumu'nun NASA'da çalışan askeri pilotlar ve astronotlar üzerinde yaptıkları çalışmada kırk dakikalık bir kestirmenin performansı yüzde otuz iki, dikkati ise yüzde yüz oranında artırdığı bulunmuştur. Bir roket gemisi kullanmıyor olsanız da araba kullanmadan önce kısa bir uyku kaza riskinizi önemli ölçüde azaltacaktır. beş. Yaratıcılığı artırır. Cornell Üniversitesi Psikoloji Profesörü James Maas, New York Times'taki yazısında öğle uykusunun yaratıcılığı artıracağını, bilişsel işlevleri ve hafızayı güçlendireceğini ifade etmiştir. altı. İrade gücünü artırır. Psychology Today, öğle uykusunun iradeyi güçlendirdiğini rapor etmiştir. Öğle uykusu ile stres azalır, duygu durumu düzelir, odaklanmanız artar ve bunların sonucunda da irade gücünüzde de artış meydana gelir. yedi. Kahveden daha etkilidir. Öğle vaktindeki R E M uykusu, karmaşık öğrenme ve algı becerilerini artırdığı araştırmacılar tarafından belirtilmektedir. Kahve içenler ile altmış doksan dakika öğle uykusu uyuyanların karşılaştırıldığı bir çalışmada, sözel bellek, motor beceriler ve algısal öğrenme açısından öğle uykusunun daha etkili olduğu, kafeinin ise belli bir süre sonra performansı bozduğu veya hiç etkilemediği gösterilmiştir. Siz siz olun, her gün öğle vakti yarım saat uykunun bu faydalarından mahrum kalmayın. Videoyu beğendiyseniz yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın.